Hazır mıyız? Hop! Herkese selamlar. Bugünkü konumuz neden diyette başarılı olamıyorum? Neden sil baştan hep aynı sıkıntıları yaşıyorum? Pazartesi diyete başlıyorum, salıya varamadan diyetimi bitiriyorum gibi sorunlar hakkında konuşacağız bugün. Yaptığımız hatalar çok yüzeysel, gözden kaçabilecek basit şeyler ama dönüp baktığımızda tüm diyetimizi etkileyebilecek kadar mühim meseleler. Kendinizi ele almanızı istiyorum öncelikle. Şayet bu bahsedeceğim örneklere sahip değilseniz o zaman es geçebilirsiniz. Bunun için kan testi yaptırmadıysanız doktora gidip, aile hekiminize gidip kan testi yaptırıp arka planda ne gibi sıkıntılar olduğunu araştırabilirsiniz. Ancak eğer ki az sonra bahsedeceğim yeme davranışlarıyla alakalı olarak, psikolojik yaklaşımla alakalı olarak tutabileceğiniz ipuçları varsa bizi izlemeye devam edin. Şimdi bu bahsettiğim pazartesi diyete başlayıp daha salıya varamadan, haftanın ortasını göremeden diyeti bozduğumuz durumlardan bahsetmek istiyorum. Genelde sıkıntı şu oluyor, çok düşük kalorili besinlerle besleniliyor. Bu da bizi açlığa itiyor, yorgunluğa itiyor ve sonrasında biz deli gibi yani yasakları istiyoruz. Bir tarafta çikolata, bir tarafta pasta, bir tarafta yağlılar, şunlar bunlar. Hayır, ben sadece salata yiyeceğim. Hayır, ben kendimi aç bırakmalıyım. Bu yaklaşımla yaklaşıldığı zaman ne yazık ki patlama noktası dediğimiz o saldırma olayı kaçınılmaz oluyor. Çok fizyolojik, çok bedeninize uygun bir diyetle beslendiğiniz zaman aslında bu eslere de yer vermiş oluyorsunuz. Şimdi diyet deyince birçoğumuzun aklında canlanan şey ne yazık ki, yani bu nereden oldu, ne, nasıl bizim ülkemizde bu furya başladı bilmiyorum ama yeşil elma yemekten, salata yemekten, brokoli tüketmekten öteye gidemiyor dedi, diyet dediğimiz mesele. Ama gerçekten durum böyle değil. Yani hiçbir insan sadece yaşantısını bu şekilde geçiremez ki, bu şekilde sürdüremez.
Ve sağlıklı değil aynı zamanda. Hep bizim bahsettiğimiz, belki hepinizin aradığı çok farklı diyetler. Aman işte uzaydan avokado gelsin, tropikal bölgelerden ananasım gelsin, şu gelsin, bu gelsin, farklı farklı şeyler arıyorsunuz kendinize. Ama zaten bunlara da yer verirsiniz. Ama bunlar da olmak zorunda değil. Zaten yeterince masraflı. Hani diyet dediğimiz şey her bütçeye uyabilecek bir şey. Herkesin uygulamasına uygun nokta bir beslenme şeklidir. Aslında kişiye özeldir. Yani atıyorum ben avokado yemekten hoşlanıyorumdur. Ayşe bundan hoşlanmayabilir. Atıyorum Ayşe daha çok canı çorba tarzı şeyler tüketmek ister. Bunu sever, buna yatkındır. Ben çorba tüketmek istemem ve beslenmem de hiç çorba olmayabilir. Bunun yerine ekmek yerim, muadili şeyler eklerim. Birincisi kendinizi aç bırakmaktan ve kalıplardan uzak durmanız lazım. Kendinizi çok aç bırakıyorsunuz. Bir gün böyle gidiyor. İkinci gün dışarıda bir şey gördüğünüzde canınız istiyor. Niye yasak? Yasak her zaman daha cazibeli gelir insana, daha çok çeker. Ve zaten sevilen bir tat. Hani e, yasak ama tadı kötü değil ki onun. Zaten sevdiğiniz, özlediğiniz, hep olmasını istediğiniz bir tat. Dışarıda pasta görüyorsunuz. Gidiyorsunuz eve, belki <laughs> masanın kenarını kemiriyorsunuz. Instagram'a bakıyorsunuz böyle tatlı videolarına ya da ne bileyim kafelerin tanıtım videolarına vesaire. Kendi kendinizi yiyorsunuz. Bahsetmek istediğim mesele şu ki çok insani bir diyet şekliyle sürdürmeniz lazım. Yani sabah çok güzel bir kahvaltıyla, öğlen çok e, dengeli bir öğünle, akşam çok dengeli bir öğünle siz ne yemekten hoşlanıyorsanız, tabii bu hoşlantı boyutu da bir tarafta çok eksi olduğu gibi bir tarafta da çok artı olmamalı. Arada verdiğimiz eslerde kurnazlık yapmamamız gerekiyor. O zaman istediğimiz sonucu yine alamayız. Bunun bir ortası dengesi olmak zorunda. Bu kısır döngüden çıkmak için de kendinize en uygun, en uygulanabilir diyeti yapmanız gerekiyor. Buna da ancak hani bir diyetisyene gittiğinizde veya e, kendi kendinize kalıp ya benim en e, uygun, bana en uygun beslenme şekli ne diye düşündüğünüzde karar verebilirsiniz. Ben çok ufak kendimden bahsedeyim. Zaman zaman omletle, e, omlet serpiştirilmiş, genellikle haşlanmış yumurtanın olduğu, peynirin olduğu, yeşilliklerin olduğu, e, arada sırada zeytinin olduğu, peynirin mutlaka olduğu ve ekmeğin mutlaka olduğu bir kahvaltı tabağı. Bu bana uygun. Bu Büşra Uzun'un <laughs> diyeti. Ondan sonra e, açlığımı dinliyorum. Canım yani bir şeyler istiyorsa o zaman yiyorum. Ha ihtiyaç duymuyorsam ara öğün yapmıyorum. Ara öğün de yapmak zorunda değilsiniz. Bu meseleden de hemen çok kısa bahsedelim. Ara öğün zorunluluğu olan hastalar, şeker hastası dediğimiz halk arasında Tıbbi ismiyle diyabetli hastalar. Bunların kan şekeri e, inip çıkıyor, yükseliyor, iniyor, ani iniyor, çok ani yükseliyor ve ne yazık ki arka planda o kişiye çok zarar veriyor. Bunun önüne geçmek, daha kaliteli bir beslenme planı uygulayabilmek için aralara ara öğünler serpiştiriliyor. Bu şekilde kan şekeri aşağı inip çıkmıyor, daha stabil bir şekilde gitmiş oluyor. Bu normal sağlıklı bir birey için zorunluluk değildir. Ancak diyorsanız ki ben yemeğe saldırıyorum, ben yemek görünce dayanamıyorum, kan şekerim ani düşüyor gibi hissediyorum. Ha belki diyabetli değilsinizdir ama hani böyle olur ya, eller zangır zangır titrer falan. Hani bunu hissediyorsanız eğer ki e, bir akşam yemeğinde, bir öğle yemeğinden önce araya bir ara öğün koyabilirsiniz. Bu sizin kan şekerinizi dengeler. Çok uzun süre açlık çekmediğiniz için de sonraki öğününüzde o yemeğe saldırma durumunu yaşamazsınız. Daha kontrollü, daha frenli. Yani o ara öğünü bir tampon gibi düşünebilirsiniz. Daha yavaş yavaş, daha kontrolünüz altında beslenmenizi sağlayacak bir yardımcı aslında. Heh, nerede kalmıştım? Dediğim gibi ben ara öğün yapma zorunluluğu hissetmiyorsam orada ara öğün yapmıyorum. Öğlen geliyorum mesela çorba aramam ama bir başkası arayabilir. Beslenmesinde vardır, böyle alışmıştır. Ben iki kap yemekle öğünümü tamamlayabiliyorum örneğin. Yanına bir pilav, makarna olabilir. Yoğurt mutlaka <laughs> isterim. Bir de ana yemek. Ya bu ana yemek illaki et yemeği olmak zorunda değil benim nezdimde. Bir sebze yemeği olabilir, kuru baklagil olabilir. Zaten öğrenci evinde kırmızı etmiş, şuymuş, bulmuş bulmak çok da mümkün olmuyor ama elimizden geldiğince biz de e, ton balığı kullanabiliyoruz ya da tavuk alıyoruz, bunu yapıyoruz. Çok nadir de olsa kendimiz balık alıp dondurulmuş veya e, pazardan bu şekilde tüketmeye çalışıyoruz. Akşam yemeğinde de genelde çeşitlilik olmuyor. <laughs> Öğlen ne yediysek onu yiyoruz ama hani benzer şekilde gidiyor. Ha, evdeysem de bu durum çok farklı değil. Dediğim gibi ben çorba aramam ama Ayşe arar. Bu yine size kalmış bir durum. Açlığınızı dinlemeniz, e, yeme alışkanlığınızı gözlemlemeniz ve neticesinde kendinize uygun bir çerçeve çizmenizle alakalı. Siz çok düşük kalorili diyetlerle besleniyorsunuz. Sadece salata yiyorsunuz, işte kendinizi mahrum bırakıyorsunuz normal yemeniz gereken şeylerden de. Hem halsizlik başlıyor, hem yetersizlikler başlıyor. Ha belki kilo veriyorsunuz bir hafta bu şekilde gittiğinizde ama sonrasında ne oluyor? Bağışıklığınız düşüyor ve çok çabuk hastalanıyorsunuz. Ve, e, ve sürdürülebilir bir diyet olmadığı için belki istediğiniz kiloya bir iki hafta sonrasında varacaksınız ama sonrasında eski beslenme düzeninize geldiğiniz zaman e, vücut bu beslenme şekline alıştı ve artık diyor ki yani Büşra bana yemek göndermiyor.
E o zaman benim kendimi korumam lazım. Bu ne kadar bu şekilde gidecek belli değil. Ben kendimi koruyayım, gelen şeyi depolayayım diye düşünüyorum. Vücut çok akıllı. Yani öyle bir mekanizması var ki hep hayatta kalmaya indeksli vücudumuzun işletim sistemi. Böyle ifade edelim. <laughs> Kendini bu şekilde adapte ettiği için siz normal beslenmenize döndüğünüz zaman kilo almaya başlıyorsunuz. Sonra ne oluyor? Ben diyet yaptım, kilo aldım. Ne yazık ki bu durum böyle oluyor. Ama biraz sabırlı olur, olursak eğer, zamana yayarsak ve zaten düşündüğümüzde hayatımız boyunca beslenmek zorunda olduğumuzu, ya uyumak gibi beslenmede, hayatınız boyunca uyumaya mahkumsunuz. Az veya çok. Herkesin yine kendine göre değişen standartları var bu konuda. Beslenme de böyle. Yani siz sadece bir hafta beslenmeyeceksiniz ki. Ömrünüz boyunca yemek yemeye muhtaçsınız. Ha ileride bir hapmış, şuymuş, buymuş bir şey icat edilmezse, bütün bizim makrolarımızı, mikrolarımızı sağlayacak bir şey olmazsa sofra adabının da sürmesiyle, yani Türk milleti olarak çok güzel bir mutfak kültürüne sahibiz. Bu böyle devam edecek. Çünkü biz çok severiz. Yani bizde öyle güzel bir kültürdür ki insanların sosyalleşmesi için, ailesiyle zaman geçirmesi için bu böyle daha gidecek yani. Çok yakın bir süreçte değil bu zaman. Daha önümüzde bayağı bir vakit var onun için ama besleneceğiz biz. Beslenmek zorundayız. E biz niye bunu bu kadar zorlaştıralım, kompleks hale getirelim? Özetliyorum. <laughs> Çok dağınık konuştum bugün. Ee, size en uygun olan beslenme şeklini, sizi zorlamayacak, en insani beslenme şeklini takip etmeniz gerekiyor. Bunun için de size şöyle bir öneride bulunayım. Biz e, mesela son zamanlarda olan bir şey üzerinden konuşmak istiyorum. Hani şeker hep suçlanıyor ya, eyvallah biz de basit şeker konusunda temkinli davranıyoruz ama e, meyveler de suçlanmaya başladı. E, aldığımız bir şeker var ve bu belki de bizim yaşadığımız o e, ani tatlılara saldırma durumunun önüne geçebilecek, bizi frenletebilecek bir şeker. Kaldı ki içerisinde posa var ve bu bizim bağırsaklarımızın çalışmasına, vitaminler, minerallerle vücudumuzun geri kalan işlevlerini tamamlayabilmesine yardımcı olacak mikro öğeler. Eklemek istediğim bir örnek var. Kendinizi araba gibi düşünebilirsiniz. Nasıl ki arabaya benzin koymazsanız, mazot koymazsanız bu araba gitmiyorsa, kendiniz çok düşük kalorili diyetler uyguladığınız zaman da bundan farklı bir durum yaşanmıyor aslında. Halsizleşiyorsunuz, yorgun düşüyorsunuz, algılarınız kapanıyor, unutkanlığınız başlıyor. Bu yüzden gerekli olan enerjiyi vermelisiniz ki araba yürüsün, çarklar işlesin. Instagram'da e, yaşam koçları ya da ne bileyim mesleği ne olduğu belli olmayan insanların yazdığı diyetlere, özellikle diyet paylaşan insanları lütfen kulak asmayın. Her meslek grubundan insan bunu yapmaya başladı artık. Kendisi kilo verdiği için insanlara diyet önerilerinde bulunuyor. Yani işini iyi yapan diyetisyenlerden bir tane liste göremezsiniz bu şekilde. Çünkü diyet kişiye özeldir. Ya benim yediğimi Ayşe yiyemez, Ayşe'nin yediğini Fatma yiyemez. Ha yer ama istediği sonucu alabilir mi bilmiyorum. Çok farklı neticeler gözlenebilir.
E, bu yüzden lütfen sağlığınızı e, basite indirgemeyin. Diyet dediğimiz mesele, beslenme şeklimiz yani bu kadar basit değil ancak o kadar kompleks de değil. Dediğim gibi kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.